Merhaba arkadaşlar. Becerikli Eller kanalına hoş geldiniz. Ben Hacer. Şimdi sizlerle bugün krem puf yapıyoruz. Önce kremasını hazırlayalım. Kreması soğurken de hamurunu hazırlayacağız. iki bardağı sütü tenceremize alalım. iki adet yumurta sarısını döküp çırpıyoruz iyicene. İyice çırpalım. Yarım bardaktan bir parmak fazla şekerim var. Onu da ilave ediyorum. Çok güzel bir tarif. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. üç tepeleme çorba kaşığı nişastam var. Onu da ilave ediyoruz. Bunu burada bir karıştıralım. Sonra ocağa götürüp pişirip geliyorum ben. İyice karıştırdıktan sonra ocakta pişiriyoruz arkadaşlar. Geliyorum. Ben pişirdim geldim arkadaşlar kremamı. Böyle koyu kıvamda bir krema olacak bu. Yalnız yani yanlış mı oldu diye düşünmeyin. Doğrudur. Şimdi bir paket vanilya ekliyorum. Bir tatlı kaşığı e, tereyağım var. beş gram. Bir tatlı kaşığı tam. Onu da ekliyoruz. Beyaz çikolatanız varsa ekleyebilirsiniz. Yoksa şart değil. Benim biraz vardı. Koyuyorum. elli gram kadar beyaz çikolata koydum ben de. Pul çikolata. Sıcağıyla beraber karıştırıyoruz. Evet, kremamızı böyle hazırladık arkadaşlar. Ara ara karıştırıyoruz soğuyana kadar. Soğuduktan sonra yarım paket kremayı çırparaktan katacağız içine. Krema ile beraber çırpacağız. Önce bu soğusun bir. Şimdi biz burada malzemeleri görüyorsunuz. Kıtır hamurumuza başlayacağız arkadaşlar. Bunu dolaba kaldırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi kıtır hamuruna geçiyorum. yetmiş beş gram oda ısısında tereyağım var. Onu alalım. doksan gram şekerim var. yüz gram da unum var. Bunları yoğuruyoruz. Yoğurup buz, buzdolabına kaldırıyoruz arkadaşlar bu hamuru. Evet, hamuru toparladık arkadaşlar. Çok da fazla ellemiyoruz. Çok da oynaşmıyoruz hamurla. Cıvımasın. Kıtır hamur olacak çünkü. Şimdi dolaba kaldırıyoruz. Bunu ağzını streç filmleyip dolaba kaldırıyoruz. Şimdi artık sıra pataşo hamuruna geçti. Ona yapacağız arkadaşlar. Hamurumuzu toparladık arkadaşlar. Katır hamurumuzu. Şimdi bunu direkt dolaba kaldırıyoruz. Ağzını streç filmleyip fazla oynaşmayalım. Cıvımasın hamurumuz. Şimdi ocakta pataşo hamurumuzu yapmaya başlayacağız. Üçüncü hamur. Şimdi pataşo hamurunu yapmaya geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle çeyrek su bardağı süt. Aynı çeyrek su bardağı su.
iki kaşık tereyağı, kırk beş gram deniyor, iki kaşık ediyor. Tereyağı bir erisinler. Bir fiske tuzumuz var. Bir karıştıralım, erisin. Diğer malzemelerimizi göstereceğim. Evet, eridi yağla suyumuz, sütümüz. Şimdi bir çay kaşığı şekerimiz var. Onu ilave ediyoruz. Bir fiske tuzumuzu ilave ediyoruz. Şimdi unumuz var. Unumuzu ilave ediyorum. Unumuzu aynı un helvası kavurur gibi orta ateşte kavuruyoruz ama öyle uzun uzadıya kavurmuyoruz arkadaşlar. iki üç dakikalık bir olay bu. iki üç dakikalık bir olay. Ben küçük ocakta yapıyorum. Şöyle iki üç dakika kavuracağız. Çok değil. Zaten fırında pişeceği için videomu hiç kesmiyorum. Sizin yanınızda kavuruyorum. iki dakika oldu. Şimdi bir dakika daha çevirip ocaktan indireceğim. Ilıtmaya bırakacağım. Devamlı karıştırmadan ılıtacağım ki yumurtalarımı teker teker kırabileyim. Arkadaşlar benimki tamam oldu. Ocağımın altını kapattım. Şimdi başka bir kaba alacağım bunu. Karıştıra karıştıra soğutacağım. Yumurtalarını kırabilmek için. Ama önce soğutalım. Evet, hamurumuz bir yandan soğurken arkadaşlar kafanız karışmasın. Şimdi o soğuyor dursun. Kremamız varmış, vardı hazırladığımız. Ona yarım su bardağı krema döküyoruz. Mikserle küçük, düşük ayarda önce çırpıyoruz. Ben bunu çırpayım. Ses yapmasın size. Kremamız hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu kenarda beklesin. Sıra hamurlarımızda. Hamurumuz soğudu arkadaşlar. Şimdi yumurtalarımızı teker teker katıyoruz. İki tane yumurtamız var. Önce birini koyalım. Çırpalım iyicene. Kaşıkla çırpmanız yeterlidir. İstiyorsanız mikserle de çırpabilirsiniz. İyice yediriyoruz.
Evet, ilk yumurtayı yedirdim arkadaşlar. Şimdi ikinci yumurtayı da katalım. Tekrardan çırpalım. Evet, böyle çırpıp gidiyoruz ama bize iki yumurta yeterli gelecektir arkadaşlar. E, kremamıza kattığımız iki yumurtanın akı vardı. Gerekirse onu da katabiliriz diye düşündük ama bizim yumurtalar büyük olduğu için bu yeterli gelecektir bize. İyice çırpıyoruz. Sonra krema torbasına alıyoruz hamurumuzu. Evet, kıtır hamurumuzu yağlı kağıt üzerine koyduk arkadaşlar. Merdane yardımıyla biraz inceltiyoruz. Evet, şöyle biraz düzelterekten yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bunu bu şekilde dolaba kaldırıyoruz. Biz diğer patates hamurumuzu tepsiye sıkana kadar bu soğumaya devam edecek. Kesinlikle ılımayacak bu. Bu şekilde kaldırıyoruz. Tepsinin çok dibine getirmeyelim. Çünkü üzerine de kıtır hamuru koyacağımız için aralıklı sıkalım ki kabaracak onlar inşallah. Arkadaşlar harika bir şey oluyor. Sabırsızlıkla bekliyorum pişmesini. Evet, hamurlarımız hazır arkadaşlar. Isıttığımız yüz yetmiş derecede önceden ısıttığımız fırına gönderiyoruz. yirmi yirmi beş dakika pişecek. Ben on dakika kadar ısıttım fırımı. Hiç ağzını açmadan pişiriyoruz. Önce yayılacaktır ama sonra kabaracaktır yukarıya doğru inşallah. Arkadaşlar şimdi tatlımızın çilek sosunu hazırlıyoruz. Varsa vişneyi de hazırlayabilirsiniz. Böğürtlenle, ahududuyla da hazırlayabilirsiniz. Evet. Tenceremize şöyle bir su bardağı doğranmış çileği alıyoruz. iki yemek kaşığı şekeri koyuyoruz. iki yemek kaşığı da, bir yemek kaşığı da nişastam var, pardon. Karıştırıyoruz.
Evet, yarım paket kremam var, onu da ilave ediyoruz. Beraber karıştırarak pişiriyoruz. En son blenderdan geçireceğiz bunu. Evet, gördüğümüz gibi artık tatlımızı doldurmaya başlayabiliriz arkadaşlar. Şöyle tepesinden küçük bir şapka çıkartıyorum. İsterseniz ortasından da bilirsiniz ama yapılışı böyledir. Küçüğünden, üstünden küçük bir şapka çıkartıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi süper kabarmış arkadaşlar. Şimdi içine çilek sosumuzdan dibine koyuyorum. Biraz zahmetli bir tatlı ama lezzeti mükemmel. Şimdi kremamızdan sıkalım. Evet, aynen gördüğümüz gibi dolduruyoruz diğer kalanlarını da bu şekilde. Evet arkadaşlar, sizin için bir tanesini kesiyoruz tatlımızın. Videomu buraya kadar seyrettiyseniz abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Muhteşem. Gördüğünüz gibi süper. Görüntü muhteşem.